O esrarlı yangına bu can nasıl dayandı? Sahile vurdu kalbim. Su yandı. Kum dayandı. Bir mum gibi eriyip aktı uykusuzluğu. Ölüme baş kaldıran dertli uykum dayandı. Yurdundan mahrum edip dolaştırdın cem gibi. Ruhumla söndü alev. Sonra ruhum dayandı. Kül oldu bir yiğidin figanıyla her umut Bülbülün küllerine konan puhum dayandı Böylesi bir yangını görmedi Nemrut bile Kaktüsün gölgesinde nazlı ahım dayandı Ahımdır zanneterdim en belalı kıvılcım Kirpiğine dokunan kanla ahım dayandı Bir damla su ver bana ey çöl Fahri sen küsme kalmadı hiçbir şeyin bak Günahım dayandı Yenilgiler bir tufan gibi çöktü üstüme Ülkem yıkıldı heyhat Ordugahım dayandı Köleleri her akşam duman kıldı gözlerim Başıma tac ettiğim padişahım dayandı İlk defa böylesine tutuştu gökkuşağı. Renklerim siyah oldu ve siyahım dayandı. Ondan başka ne varsa yandı. Yandık sen ve ben. Onu göreyim diye kıblegahım dayandı.